Sen bilgi ver.
Siz de çabuk.
Emredersiniz. Kaldır şunu, kaldır.
Tamam dur Elmas. Dur. Elmas kendine gel.
Allah belanızı versin.
Elmas.
Allah belanızı versin.
Bacım. Bacım etme gözünü seveyim.
Merhaba yüzbaşı. Küçük sürprizimizi beğendiniz mi?
Gidiyoruz hadi.
Çocuk nerede?
Emin bir yerde yüzbaşı.
Bir çocuğun arkasına sığınacak kadar küçüldünüz.
Sen şimdi beni tahrik mi ediyorsun?
Propagandanın bu kadar kötüsünü biz istesek yapamazdık sizin için. Hangi salağın marifeti merak ettim.
Çocuğu bırak. O hayatından memnun. Ama senin büyük bir derdin var yüzbaşı. Cezaevinde yatan arkadaşlar hepsi serbest kalacak. Yarın 12'ye kadar.
Böyle bir şey olmayacak, bunu biliyorsun.
O zaman bu şehrin canı çok acıyacak yüzbaşı. Ama çok. Yarın 12'ye kadar.
Senin
Yüzbaşı, yüzbaşı oğlum nerede? Yüzbaşı oğlum nerede?